Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Niye böyle kısık sesle konuşuyorum? Çünkü bugün aşkımın doğum günü ve ben ona küçük bir pasta aldım arkadaşlar. Birazdan o pastayı kendisine böyle sürpriz bir şekilde vereceğim arkadaşlar. Çünkü haberi yok. Ben onu şu anda mutfakta ona çay yaptığımı sanıyor. Dedim ki aşkım ben bir çay yapayım içelim. Şöyle bir içimiz ısınsın dedim falan. Zaten öncesinde biliyorsunuz ona bir küçük kedi sürprizim vardı. O yüzden hani hediyesi öncesinden verdim. Bir de her yer kapalı. Hani gidip bir yerden bir şey alma gibi bir durumumuz yok maalesef. Bir de ben çok hani yoğun çalıştığım için hafta sonunda her taraf kapalı olduğu için arkadaşlar hediye alamadım. Ama internetten bir sipariş bir şey vereceğim tabii sonrasında. Biraz geç de olsa halledeceğim o işi yani. Ama şimdilik en azından bir pastayla kutlamış olalım. Şimdi gelin arkadaşlar ortamımızı hazırlayalım. Şöyle nacizane bir meyveli pasta aldım arkadaşlar. Aşkımın en sevdiği böyle çikolatalı ve meyveli pastadır. Hemen şöyle pasta tabağında bayağı bir aradım. Şunu bulmak için yani. İşte hiçbir şey yerini bilmemek böyle kötü tabii. Şöyle arkadaşlar bir pasta. Yavaşça alayım da şöyle göstereyim sizlere de. Gayet güzel. Şimdi bunu masaya yerleştireyim arkadaşlar. Evet. Maalesef evde çakmağımız yok. Yani şu var ama bu da pek kullanmıyoruz yani. O yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi de aşkımı çağıracağım tabii ki. Aşkım. Bir gelir misin ya? Bu çayın yeri tam nerede ben bulamadım ya. İyi ki doğdun aşkım.
Ya aşkım.
İyi ki doğdun aşkım.
Neler yapmışsın?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun aşkım.
Teşekkür ederim.
Canım sevgilim benim, ömrümün diğer yarısı, her şeyim aşkım. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu, sağlıklı yaşlar olsun inşallah.
Teşekkür ederim bebeğim. Hani sen çay yapacaktın, yalancı.
Ya ama ne yapayım işte, böyle bir çay bir anda çikolatalı pastaya dönüşüvermiş yani. Ne yapayım?
Teşekkür ederim. Düşünceli kocam.
O zaman şöyle bir üflersen yani. Ama güzel bir dilek tut aşkım. Bugüne özel bir dilek olsun lütfen.
Tutayım hemen. Sağlıklı, mutlu, huzur dolu yıllarımız olsun aşkım.
Amin inşallah. Tekrardan doğum günün kutlu olsun aşkım.
Teşekkür ederim sevgilim.
Nice mutlu senelere inşallah.
<laughs> Bir diğer günden merhaba. Birazcık rahatsızdım. Doğum gününden sonra bir müddet ara vermek zorunda kaldık. Birazcık yemek yedim. Evi de pek toplayamadım rahatsız olduğum için. Bulaşıklarımı lavabonun içine koymuştum. Şimdi makineden temizlerini çıkaracağız. Kirlerini yerleştireceğiz. Bitter de bugünlerde çok uslu. Geçen gün yaramaz yapmış doğum gününü kutladığımız gün. Ben lavaboya girmiştim. O da arkamdan gelmiş. Görmedim ben tabii. Sonra banyonun kapısını kapatmıştım. Bir baktım Bitter yok. Hani annemlerle konuşuyordum. Bitter'i göstereceğim. Bitter diyorum. Uyuyor sanıyordum ben de. Bir 10 dakika 15 dakika falan orada kalmış tek başına. En son bir baktım <laughs> tuvalette, tuvaletin içine girmiş. Sonra dışarı çıkmış. Böyle ayaklarından falan sular akıyor. Şıpıdık şıpıdık yerlere basıyordu. Aşkım da hemen tuttu. Ilık suyla duş aldırdık. Ve çok uysaldı. Öyle hiç bağırmadı doğru düzgün. Yıkadık onu güzelce. Sonra kuruladık. Sonra da hani duştan sonra böyle insan mayışır ya. O da böyle mayıştı. Peteğin önünde uyudu kaldı, değil mi anneciğim? Bak. Bak anneciğim. <laughs> Çok tatlı oluşum. Pamuk pamuk. Sabahları falan geliyor böyle aşkım gider gitmez yanıma. Mır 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 beraber uyuyoruz onunla. Değil mi oğluş? <laughs> Çok uysal ama kameralardan çok çekiniyor. <laughs> Bak top oldu. <laughs> Neyse şimdi ben onu bırakayım. Yavaşça bulaşıklarımı toplayayım. Artık vakti geldi. Önce temizleri tabii ki yerine yerleştiriyoruz. En sevmediğim kısım.
Temizler bitti. Şimdi kirlilere geçelim. Aşkım dolabın kapağını da kapatıver. İşlerimizi hallettik. Bir de dedim ki üstüne bir yorgunluk çayı içelim aşkımla beraber. Bugün kahve içmiştik çok. Aşkım da iş yerinde çok kahve içiyor. O yüzden dedik çay yapalım. Bu kadar çay bize yetiyor. Hatta bir poşette çay atıyoruz içine. İkimize ikişer bardak çıkıyor. Şimdi ocağa koyalım. Çayım oldu. Şimdi biz kocişimle beraber çay keyfi yapalım. Şöyle bardakları doldurayım. Bir videonun da sonuna geldik. Umarım videomuzu çok beğenmişsinizdir. Biz çekerken çok keyif aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.